Burada sarı var. Ya böyle dursun, hiç uğraşamayacağım bugün biliyor musun? Hiç uğraşamayacağım. Yo yo uğraşamam. Çekemem bugün, çekemem, çekemem. Ç- çekemem bugün, hiç çekemem.
Kareem, bro.
Çekemem. Afiyet olsun kardeşim. Sahura doğru.
Bana bak lan. Ben senin usulünü anlamadım değilim. Gözlerinin içine bak.
Ulan seni bir dışarıda bir bulsam var ya. Eğer dışarıda bir karşıma çıkarsan seni kabak gibi oynayacağım amına koyayım.
Bazen hayat şaşırtır hep zaten.
Oh geldi ya. Ramazan geldi ya. Şimdi gelir bütün yemek videoların hepsi gelir. Ramazan geldi ya. Ramazan geldi ya. Full yemek videoları gelir artık. Full. Full böyle twerk atan ne kadar insan varsa şimdi benim algoritmadadır. Ramazan gelince bunlar ortaya bir anda çıkıyor. Ne kadar cehenneme sürükleyecek varsa. Kardeşim hepsi toplanmış kardeşim. Hepsi toplanmış.
Efendim, Çayınız bitsin öyle toplayın. Neden başınızda geziyorsunuz?
Ayşe aslında kafasında bir şeyler çevirmeye çalışıyor. Bunu herkes çok iyi anlıyor.
İki dakika falan sadece kazağa bakalım. Şaka yapmayacağım. Ekstradan bir de şaka mı yapayım beyler? Kazağa bakın gülün işte.
Nevresim takımı bizim oralara gitti yani. Ama buna da sevindim. Bak yani diyorum ya ben seni bir sosyal medyadan
Hay senin burcun ne bu arada?
Oğlak.
Yükselenin ne? Ay burcun ne? Güneş burcu. Burç uyumumuza bakacağım.
Sen zaten vermeyeceksin.
Benim
Anne Allah aşkına şunlara bir iki laf söyle. Utansınlar lütfen.
Sağdakinin Instagram'ı var mı? Kanka senin anandan bacından Instagram isteseler senin hoşuna gider mi? Bir şöyle düşünmeni istiyorum, tamam mı? Erkeksin, beynin yok biliyorum ama birazcık düşün.
<laughs>
Moderatörler susun musun?
Kanka neden hep şarkı söylüyorlar böyle mırıltıyla, evet ya bu bu tam böyle yerinde. Hmm, ne istersem onu yapacağım.
Buzlu rakım Tekirdağ, bitim meze getir da, keyiflerim Çakırdağ, çitliyorum Çekirdağ, bekleriz şekil.
Bebeğim, hani misi benim bebeğim, nerede benim bıttığım?
Hani benim bebeğim
Götü var, küçücük de kuyruğu var, küçücük de kulağı var, Küçücük de ağzı var.
Twerk atan köpek.
Gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir...
Bilmem ki anlatayım ya. Bu herhalde. Alo. Alo. Abi asansörde kaldım ya. Bana ne? Bana ne? Abi Allah aşkına çıkarttın ne bana ne?
Kendimi. Bak bir de şimdi, hey, adım her yerde, no, başardım anne.
Beni eleştiriyor. Lan Şeftali sen kimsin lan? Cinali, İskeletor, yaşayan ölü, yürüyen bakteri.
Çok iyi twerk. Çok iyi twerk.
Nasılsınız? İyi gördüm sizi ya.
Ateşim var tatlım, yanıyorum.
Aa, geçmiş olsun. Salgın var, herkes hasta.
Evet, nasıl söndüreceğiz bu ateşi?
Şurada gelirken gördüm, eczane var. İstiyorsanız soğuk algınlığı ilacı alayım. Keser.
Başladı yine bak bizim mesai ya. Biz bakmadık mı? Hiç mi bakmadık ya? Öf.
Çakmak var mı?
Niçin benim gibi yakışıklı adama bir çakmak soruyorsun?
Sigara içeceğiz ama.
Efendim?
Sigara içeceğiz.
Sigara içeceksin de yani etrafta o kadar insan varken niçin benim gibi yakışıklı bir adama çakmak soruyorsun? Ha onu bir açıkla, tamam. Vereceğim çakma. Söyle. Sence yakışıklı mıyım değil miyim?
Yakışıklısın abi.
Sağ ol baba ya.
Evet, en iyi Avrupa ülkesi. O biz Avrupa ülkesi miyiz? Bak bunu her seferinde tartışıyoruz ama öyle miyiz biz yani? Ben tam bilmiyorum bro. Fransa elenmiş.
Abi ar namus yok hiç ya. Ya hiç ar namus kanka hiç mi olmaz ya? İki tane, bir tane al önüne bir tane patates al da ye kanka, bu nedir ya? Hayvan herif. Hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu hayvan ya.
Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin.
mister Beast Allah belanı versin, adamları boğdun. Kuyu aça aça adamlar su tükürmeye başladı oğlum, adamlar su tükürüyor. mister Beast Allah belanı vermesin lan senin. Şu adamların haline bak, kaç kuyu açtın kim bilir. Başladığından beri YouTube'dan kuyu açıyorsun. Kanka bak. Adamlar yetenek açmış, skill set açmış. Kim bilir avatar bile olabilir ya şu an. Oğlum adam balbazara dönüşmüş. Bu adamlara ne oldu bu adamlara? Niye kanka bu? Böyle miydi bu adamlar?
Karibu upate maji safi na
Güvenlik işçi değildir. Güvenlik memurdur. Çalışmaz, görev yapar. Gezmez, devriye atar. Karışmaz, müdahale eder. Dövmez, zor kullanır. Gerekirse kelepçesini hor kullanır. Bu önemli bilgilerin devamı için hesabımı takip
Eğer bana küfür eden varsa oralarda bana bir ya- yazı yazanlar olursa onun anasının amına fok koyarım, tamam mı?
Da olursa onun amamına fuck koyarım.
You motherfucker. You can't talk
Ya bang you the fucking troll face.
to me like that, you twat face. And if you, if you do it again, I will bang you up, you twat face.
Söyleyin bilsin. Söyleyin
Araba da temiz.
Süleyman Çakır nerede?
Cezaevinde.
Arabanda görülmüş.
Görülmüşse alın.
Sabaha kadar ezdiririm seni.
Her sabahın bir akşamı var.
Şimdi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa. Vodka vodka
Beluga.
Beş oldu lan, beş oldu.
Dede sıra sende.
Bayağı adaletli bir savaş olmuş kanka. Baştan onu söylemek isterim. Ya fena fena.
Norveç uskumrusu var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Demek kaptırdım. A aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Danten çok iyi pop.
Ahmet.
Alınmadı bile.
Evet abi.
Neden sence hiçlik yerine bir şeyler var?
Hiçlik nasıl hiçlik?
Evren. Biz hangi galaksideyiz Ahmet?
Türkiye.
İşte çok bileni çok sikerler deme evresi yerine o gün beni iki dakika fazla dinleseydin bu sorunun cevabını çoktan vermiştin. Şimdi sıra bende. Siktir et kanka ya. Çok bileni çok sikerler ya. Ne olacak?
Ne?
Siktir et. Ne analiz biliyor musun? Rick and Morty şeyindeyiz. Galaksisindeyiz değil.
Galaksi tamam.
Evren oğlu şey tüm dünyadayız.
Dünya
Bu da cahil amına koyayım. Bu hayvan o hayvan da bilmiyor nerede onu. Bu ay neredeyiz? Samanyolu galaksisi dünyadayız. Dünya. Neredeyiz? Nerede? Dağda dağda anasını
Dünyadayız.
Dünyadayız.
Hangi şey, galaksideyiz?
Hangi dünyadayız? Kapanan kanal vardı ya.
Kanal
Başlayalım.
Aynen öyle.
Karada Muslera bizim
Aa, sen gel kardeşim. Gel seni bir inceleyelim. Gel kardeşim gel. Şuradan doğru sağa doğru. Doğru gidiyorsun sağa doğru. İşlem yapacağız. Bekle orada.
YouTube Arabian Clarinet. YouTube YouTube Arabian Clarinet. Arabian Clarinet. Adamın yaptığı videoyu Bekle dur. Beşli olur. Çekmediğin dertler. Kanka ya hiç, hiç olmuyor kanka vallahi hiçbir şey de yap yetenek de kalmamış amına koyayım, bir şey de yapamıyoruz ya. Boş ver abi. Boş ver. Yapmıyorum.
İyi valla ne olsun. Ya geçen gün otururken Nesrin'in alt tab atma videosu önüme geldi ya. Koptum amına koyayım. Gece gece var ya yatacaktım. Yemin ediyorum. Ya büyük şoka girdim ya yine ve yine.
Nesrin sen ne yapıyorsun?
Nesrin hep böyle denk getiren.
Bu dünyanın en epik videolarından biri olabilir bu arada. Bu harbi çok iyi.
Allah'a emanet mi yapıyor alt tabları seni?
Hep böyle mi yapıyorsun?
Nesrin sen o yüzden bu oyuna geçemiyorsun bir türlü alt tab yapınca.
Hayır,
Bak şimdi alta basılı tut.
Basılı tutuyor.
Bir kere taba bas çek.
Bir şey söyleyeyim mi? İstemeden bu arada çok büyük bir skill geliştirmiş ha. Milisaniyelik gördüğü şeylere basılı tutup bir anda elini çekiyor. Oğlum bizimkiler bakın aga bak ben size bir şey anlatacağım. Şaşırıyorsunuz lan, minik var ya minik. Normalde C T R L tuşuna şu serçe parmağınla ya da şuranla basarsın ya. Ya da şu tarafla böyle biraz daha ucuyla. Minik arkadaşlar bu işaret parmağınla basıyor C T R L'ye. Şöyle falan bir şey oluyor eli. Ve bunu normal karşılıyor. Şöyle basıyor adam. Böyle basıyor. Bizim gerizekalı Ersin de fight'ın ortasında avucunun içiyle şöyle basıyor. Şöyle C T R L'ye basıyor. Bir tane normal insan yok çevrede. Ya biri de başınıza durmadı mı klavye amına koyayım yanlış kullanıyorsun kimse demedim ya.
Alıversen kalbimi birden bu gecede kalsam.
Birinci yalandan sonra tüm gerçekler şüphelidir. İkinci yalandan sonra tüm şüpheler gerçektir. Unutma, balık yemle, insan yeminle kandırılır.
مرحبا، أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، كل حب في سوى المولى حرام.
Hey, veda etmeden gidebileceğini mi sandın?
Ya geldi yine ya. Her, her, her Ramazan bir kere yapılır.
Değiliz, iyi oldu.
Oğlum karpuzun mevsimi değil ki.
Nasıl?
Değil, biz şey mevsimi. Tamam oğlum dur, sakin ol ya.
Dil aswa ya ayni murra murra, dil aswa ya ayni murra, az berfim berfim berfim, lele nar lele nar, az berfa çiyake sorun, lele nar tu delali li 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 limon çiçeği, Doldur içeyim, Söylesene senden nasıl geçeyim.
Hey. Hey. Bizim Susurlu'daki davulcular çalarken kanka Tarkan söyleyerek geçiyordu bu arada. Bir yandan söylüyordu da bizimkiler. Üç kişi falan dolaşıyorlardı. Üç kişi dolaşma sebeplerinden biri de bizim mahallede köpekler kovalıyordu. Hep birlikte kaçıyorlardı herhalde. Bunu bir event haline getirdiler ama bayağı eğleniyordu adamlar. Bir yere kadar davul sesi geliyordu, ondan sonra ayak sesleri geliyor. Geri doğru kaçma sesleri. Köpekler avlayarak geri götürüyor. Bir davulcu uyandırıyordu. Bir Tarkan şarkısıyla, geri kalana full havlama sesiyle. Bütün Ramazan böyle geçiyordu. Adamlara vallahi helal olsun. Ya kapının önüne geldiğinde para istediklerine ben adamlara veriyordum ya. Hani bir Ramazan bile demedi ki her seferinde bizi kovalıyorlar. Abi biz artık bıktık yani bu mahalle gelmeyin bir saat ayarlayın demediler yani adamlar. Harbi geldi. on bir ayın sultanı hepinize hayırlı olsun şimdiden. Oruç tutan kardeşlerimin oruçları kabul olsun.